Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi masasız arkadaşlar. Kadrom şu anda böyle. Yani lazım olan oyuncuları koydum oyuna. Bu arada bu daha iyiymiş. Gonzalez'e bakak. Bu kötü. Gonzalez kötü. Bu zaten kötü. Yoksulu. Bu normal arkadaşlar. Sodar. Kaleci yok. Kaleci değilmiş. Neyse yani kadro böyle. Bu arada Agustin neyse para yükseltmeye gerek yok. Agustin'in boyu kaç? Ha, 1.81 1.82 1.76 1.93 en uzunu bu. Kaleci 1.89. Bu arada arkadaşlar bunun iyi yani iyi kart. Bu da yeni aldım. Bu da iyi kart. Hemen başlayalım. Bu arada böyle oynamayacağım tabii işte. Canlıda oynayalım arkadaşlar. Hemen yeni şampiyonluk olduk. Yani canlıda şampiyonluk almıştım arkadaşlar. Ahmet diye bir takım oynuyoruz.
This Dream League live match is taking place. They're both strong teams, but who will come away victorious?
Bakalım nasıl geçecek. Hadi başla kanka.
The cheer goes up as we start the match.
Formam da iyi bu arada. Takımın adı da Juventus.
Well timed then. Great defending.
Yani Juventus yapmayı istedim.
Well cut out. Oh, well intercepted.
Hadi bakalım. Ito arkadaşlar bu arada iyi.
Jesus pulls the trigger.
Güzel attı arkadaşlar.
And the shot has gone wide.
Jesus, Gabriel Jesus.
No goal. Let's see how close it was.
Verdim küçük bir. Mbemba'dan o tarafa.
Great ball.
Allah nasıl oluyor ya?
Finds his teammate.
Güzel.
Throw in here.
Bunu atsak mı? O tarafa.
Long throw there.
Ana düştü ya. Yere düştük arkadaşlar. Hadi hadi Ito'ya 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 Ito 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 Isco Isco. Isco.
Oh, a chance now to turn defence into attack.
Yanlış söyledim. Hadi bakalım Isco Isco.
The assistants
Güzel Isco Isco. Kaçırdık ya. Korner Lamine Yamal vurmazsın ne olursun ya. Lama Tete vursun. Tete güzel korner kaldırıyordu. Bir zamanlar. Ah, vuramadık kornerde. Yana doğru bir tane böyle olmadı.
It's a throw in.
Şimdi o taraftan out atıyoruz. Bir tane böyle tekrardan Konis 1.93 boyu varmış arkadaşlar. Takımdaki en uzun Collins. Hadi Javking.
Oh, that's well played.
Hadi bakalım. Kalecim bu arada çok kötü.
Now Isco.
Isco da yeni geldi.
Well read.
Hadi ya, hadi ya, hadi ya.
That's nicely played.
Bob. Lan. Ito'ya doğru atayım bir.
Good interception.
Ito. Al Ito. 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 Sağa çekti Ito, güzel. Güzel.
Oh, well timed.
Sonunda sıçtık, sıvadık.
He loves to run with the ball.
Delay.
Surely now. His chance.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz ya.
And his hard work and determination have paid off there as he finds himself on the score sheet.
Olsun. İlk yarı 1-0.
It's 1-0 at half time, and the end result is far from certain.
İkinci yarıya bir geçelim arkadaşlar bu arada.
What will happen in the second half?
Böyle yapalım. Ito olsun önde.
1-0 then at half time, a slim lead.
Mbemba.
All to play for in the second half, though.
Tete.
Oh, and dispossessed there.
Ultra. Ito'ya doğru güzel bir pas. Ito. Uf, Ito.
He dribbles the ball forward.
Ito. Maalesef Ito dokunamadı orada diyeceğim de. İçeriye doğru Allah.
It's whipped into the box.
Kötü attık. Fazla kötü attık bu arada. Yamal'la Gonzalez değişsin ya. Bir Yamal oyundan çıksın. Bir şey yapamıyor.
He's headed the ball forward.
Şu anlık. Birader sen öyle yapmayacaktın ya. Bu arada maçı kaybedebiliriz yani.
Confident pass.
Rakip fazla baskılı oynuyor.
He's read that one absolutely perfectly. And he's won it back for his team. Great dribbling. What a chance! It's there!
Oy, ne yapıyorsun Ito?
The equaliser.
Ito ne yapıyorsun? Çok güzel.
Let's take a closer look at that goal now.
Oğlum Ito ne yapıyorsun birader?
This player will come on and a new one will take to the pitch.
Mükemmel oynuyor ya Ito.
Throw in here.
Çıktı.
With the calibre of players on the bench, I'm not surprised the manager will be making some substitutions.
1-1 yaptı arkadaşlar Ito. Yani forvete geçti, 1-1 yaptı adam.
Perfectly executed.
Güzel. Penaltılara gitsek güzel olur ya. Penaltılarda Ito yine bir gol daha atar.
Ah, quality defending.
Silvar'ım. Silvar da yaşlandı artık Ito. Offside var mı? Offside var mı? Yok.
He's got the ball at his feet.
Süper.
Is this the moment?
Hadi 2.
He's done it!
Ito. Maçın kahramanı Ito.
Oh, a thoroughly deserved lead. You just knew that was coming.
Hat-trick yapar mıyız be Ito'yla? Maçın kahramanı adam.
Well, they're really pushing for an equaliser, and there's not much time left.
Güzel oynuyor. Yani Ito hücuma geçince arkadaşlar böyle yapabiliyor.
Oh, determined challenge there.
Aldırış etmeyin.
Bir tane daha gelir mi Tom?
Tackles are flying in at the moment.
Gelmedi. Ama şu anda yok, şu anda da gelemez.
He steps up to steal the ball.
Haydi haydi ya, 2-2 olacak ya.
And he's onside here.
2-2 olmasın. 2-2 olmasın ya.
They left it late, but they've equalised.
2-2 olmasın birader ya. Ne yaptınız oğlum ya?
Oh, he'll be pleased with that effort.
İnternetim de kötüleşti biraz.
It'll do his confidence the world of good.
2-2 oldu. Şu tarafa doğru bırak Ito. Sen de şöyle al.
And it's back to the keeper.
Bu arada oynamayacağım fazla o tarafa doğru. Ito, al vurur musun?
He loves to run with the ball. Poor tackle there.
Aa, serbest vuruş tabii ki de. Ito mu vuracak? Isco vuruyor, Isco. Güveniyorum lan Isco sana. Hadi. Yani keşke güvenmeseymişim.
Anticipated by the keeper.
Hadi biraderim. Bitir hoca, hoca bitir.
And this exciting game unfortunately comes to an end.
Bitirmesini. Ha, hoca bitirdi. Ben de bitirmesini bekliyorum hocanın.
Until next time, it's goodbye.
Güzel oldu. 2-2 mi bitti maç? Ben de uzatmalara gidecek diye düşünüyorum ya. Neyse arkadaşlar, sağlık olsun. Güzel oldu. Beraberlik var bir tane. O arkadaşım arkadaşlar full şey ya. Neydi ismi? Ya oğlum bak, yeni oyuncu alırken böyle güzel oyuncular getiriyor. Alttan horoz sesi geliyor bu arada. Ne oluyor amına? Hadi bakalım birader. Adamın DMFC.
Teams are facing each other today in this
Donnarumma'sı var adamın. Kalede yani Donnarumma da
Who'll come out on top?
güzel hava bu arada.
And the match kicks off.
Bu havayı seviyorum ben ya. İlkay Gündoğan'ı var adamın. David Villa'sı var.
He's got the ball at his feet.
Kaleci nereye?
Is this the moment?
Oh, vuramadı yani.
So close there.
Allah'tan vuramadı adam.
And their first shot of the day is off target.
Sivas şu tarafa doğru ver ya. Hadi.
Here's Delaney.
Hadi şu tarafa doğru sen de. Haydi. Uf. Yere yattı ya. Ne güzel yere yattı lan harbiden.
Well read.
Delaney.
Completed the pass.
Stanchit. Isco. Ah be.
Good distribution.
Isco. Isco.
Good interception.
Ah, hayır. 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 Hayır.
Placed a lot of passes.
Lan. Ay kafamı.
In his sights. And Gundogan finds a net.
Ah.
Well, that's been coming.
Arkadaşlar gol yedik.
He'll be pleased getting on the score sheet. Can he add to it?
Yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Volleyed forward.
Oyun kastı bir anlık. Gol yedik. Bu arada FC 25 çıkıyormuş yani. FC 25 çıkınca videosunu atarım.
That's good He shoots. Finish was just off there and it's wide.
Büyük ihtimal atacağım yani tabii ki de.
Şu tarafa doğru bıraktım.
A long distance pass.
Şöyle güzel. Güzel. Güzel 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 güzel.
The referee calls playback for an offside.
Ya şu offside oyunu kim ekledi birader ya? Offside oyunu kim ekledi ya?
It's a throw-in.
Oğlum keşke offside diye bir şey olmasaydı var ya futbolda. Ya kaleci mal amına. Kaleci vallahi mal.
Good defending.
Elini almıyor topu. Bak şimdi bak bak. Gol izleyin. Ito'ya ver topu. Ito'ya ver. Bak şimdi bak bak. Basam. Abi.
Oh, determined challenge there.
Abi. Abi.
He dribbles the ball.
Abi kay kay.